Kahramanın yolu.
Psst, çocuklar dikkat edin. Tehlike kokusu alıyorum.
Ne tehlikesi? Ben sadece çay yaprağı kokusu alıyorum.
Size söylüyorum, kötü bir şey olmak üzere. Negu bir şeyin peşinde. Bunu hissediyorum.
Tabii ki hissediyorsun. Aynı son 20 defada hissettiğin gibi Ziya. Ve söyle Pay, onların kaç tanesinde Ziya haklıydı?
Dur bakalım. Bir düşüneyim April. Ha evet. 0 defa.
Ah, bu doğru değil.
O öyle mi? <clears throat> Pay?
<laughs> 2 hafta önce bağırarak bizi uyandırdın. Çünkü korkutucu bir mutantın sesini duymuştun.
Uyanın! Korkunç bir mutant var.
O aslında sadece horlayan usta Hav'dı.
Ve çarşamba günü öğle yemeğimizi yedirmedin. Çünkü birinin yemeğe zehir koyduğunu söyledin.
Ama o sadece Pay'ın ultra baharatlı noodle tarifiydi.
Ve evvelsi günde...
Tamam, haklısınız. Ama gerçekten çok sıkıldım. Çok bunaldım. Haftalardır bir şey olmuyor. Maceraya ihtiyacım var.
Ben de öyle dostum. Ama ne yapabiliriz? Sanki dünya Negu'yu yutmuş gibi. Aslında o gerçekten yerin altında yaşıyor. Yani o hep öyle gibi.
Hala yapacak bir işimiz var. Bilge ustalar çay toplamamızı söyledi. Hadi bunu yapmanın keyfini çıkaralım.
Tabii, tamam. Vay, haklısın. Bu harika. Çok heyecanlı.
Gördün mü? Şimdiden eğleniyorsun, değil mi?
Aha, tehlike koktuğunu söylemiştim. Yüzünü göster seni korkak mutant.
<laughs>
<laughs> Ama yardıma ihtiyacın olursa haber ver. <laughs>
Heh. Olacak iş değil, saçmalık.
Aa, planım gerçekten de harika işliyor.
Aa, hangi plan efendim?
Hiçbir şey yapmamak ve koruyucuları sıkıntıdan patlatıyorum. Ve şimdi ihtiyacım olan tek şey... No.
Oh, yardım edin.
No. Ne yapıyorsunuz sizi şaşkınlar? Neredeyse kulemi yıkacaktınız. Onu yapmak haftalarımı aldı. Sizin sorununuz ne?
Bütün saygılarımla majesteleri, bize bir göreve göndermeyeli günler oluyor ve askerler biraz bilirsiniz.
Sıkıldık.
Buda boda boda do boda bo da do buda ba.
No. De. Pe. Ah, tamam. İşe dönmek istiyorsanız hadi işe geri dönelim. Yeni mutantı getirin.
Ha. Ha? Nedir bu? Yoksa yine mi hayal kuruyorum? Hayır. April Pie, baksanıza.
Oo, nedir o? Yemek mi?
Hayır, daha da iyisi.
Ama yemekten daha iyi ne olabilir?
Bu elimdeki şey kahramanın yolundaki ilk ipucu.
Kahramanın nesi?
Şşş. Onun bütün testlerini ve bulmacalarını tamamlayabilen yan dünyasının en büyük kahramanı olacak. Buna ne diyorsun?
En büyük. Gerçekten mi? Onu nasıl kanıtlayacaksın ki?
O ortada. Sadece bu puan kartını dolduracaksın. Bakın, hadi bunu yapmamız gerek. Ne? Ha evet, gülün bakalım.
O bir çocuk oyunu.
Heh. Olacak iş değil, saçmalık bu.
<laughs> Onu gerçek sandı. <laughs>
Heh. April ve Pie istedikleri kadar gülebilir ama ben haklı olduğumu kanıtlayacağım. Bunu tek başıma tamamlayacağım. Heh. Kahramanın yolu şöyle diyor. Göğe en yakın yeri bul ve bir tavuk gibi öt. Bu biraz garip. Göğe en yakın olan yer. Elbette. Buldum. Bu biraz sert.
Ah, tamam pekala. Hadi bakalım. Ha? Belki April ve Pie haklıydı. Bu biraz saçma bir şey. Ha? Ha? Bir kurabiye mi? Evet, bir sonraki ipucu bu. Ve kartımda ilk puanımı kazandım. Kahramanın yolu gerçek. Bu gerçekten gerçek. Hey! Tüh! Söylemem lazım. Bu kahraman yolu hiç de kahramanca değil. Ha, işte bir tane daha. Kahramanın yolu şöyle diyor. Birisi Kuzey'in eldivenini çalmak istiyor. Eldivenin Gizem Kalesi'nden al ve çok geç olmadan güvenli yere koy. Bu ne garip bir istek böyle. Ama her neyse. Ben kimim ki kahramanın yolunu sorguluyorum?
Ziya!
Neredesin?
Ziya'nın bu saçmalığı ciddiye aldığını düşünmüyorsun değil mi?
Ha, bu koku. Tutkal kokusu alıyorum. Çürük yumurta ve kalamar. Sanki bu sandığı yapan kişi May.
May!
O bir tuzak.
O bir tuzak! Hadi! Şimdi çok uzakta değil.
Benden isteneni yaptım. Acaba şimdi ne olacak? Ah! Kahraman. Son testin başlıyor. Arkadaş kılığına girmiş taklitçiler eldivenini almaya gelecek. Kandırmalarına izin verme. Karşı koy. Zafer için hazır mısın?
Ziya, iyi misin? Her yerde seni arıyorduk.
<laughs> İyi denemeydi ama beni kandıramazsınız. Ha tabii arkadaşlarıma benziyorsunuz ama aslında taklitçiler olduğunuzu biliyorum.
Taklitçi mi? Sen ne diyorsun?
Evet, kesinlikle anlamsız.
Öyleyse size bir ders vereceğim taklitçiler. Güneşin koruyucusu dönüş! Ha, hu, hu, ya, hu, ha.
Ha? Hı.
Hey, gözlerim yanılabilir ama kahramanın yolu gerçeği ortaya çıkaracak.
O şeyle bize iyilik yapacağını hiç sanmıyorum.
Biziz Ziya. Büyük bir hata yapıyorsun. Biziz.
Oo, hatayı yapan ben değilim. Hey, aklından bile geçirme sakın. Ne, beni aptal mı sandın? Bunun tuzak olduğunu başından beri biliyordum.
Etrafın çevrildi. Buradan çıkış yok. <laughs>
Sorun yok. Onu yakaladım. Bu küçük haylaz bir yere gitmiyor.
Küçük havlaz mı? Ah, ne güzel.
Bakın, kaçıyor.
Sonra görüşürüz.
Bunun bir tuzak olduğunu nereden anladın?
Heh, çok basitti sevgili April. Kuzey'in eldivenini çalmamı söyleyen ipucunu okuyunca şüphelenmeye başladım. Bir ses duydum ve kimseyi bulamadım ama... Sonrasında kurabiye parçaları buldum. Tilkinin açgözlülüğü onu ele verdi.
Evet ve sen de neredeyse Kuzey'in eldivenini veriyordun. Ne yaptığını sanıyordun?
İşimi tabii. Hadi kabul et.
Neyi kabul edeceğim?
Negu'nun gerçekten bir şeyin peşinde olduğunu ve gerçekten kötü bir şeyin olmak üzere olduğunu. Yani demek oluyor ki ben, Ziya, haklıydım. En başından beri. O evet. Hadi Ziya, hadi Ziya. Müthişsin, müthişsin.
Ah, inanamıyorum.
Sen kahramansın Ziya.
Değerli taş.
Hmm. Hı? Ha? Hmm. Ha? Ah! Oh! <laughs>
Oo, nedir o?
Evet, o nedir?
Değerli taş sipariş etmiştim. İşleri yolunda götürüyor.
Değerli taş mı? Öyle bir şey yoktur. Sadece şaşkınlar taşlara inanır.
<laughs>
<laughs> O sadece bir taş.
Seni kandırmışlar April. <laughs>
Göreceğiz.
Kazanan dairenin içinde ayakta kalan son kişi olacak.
Ha.
Hı? Hı? Ah! Oh!
Ah!
Ha?
Kazanan April.
Evet.
Oh, bunu yemek zorunda mıyız?
Kazanan havucu en uzağa atan kişi olacak.
Lütfen izleyin ve öğrenin.
Kazanan April.
Oh, evet.
Ha?
<laughs> Ben kazandım, ben kazandım.
Sabunu gören oldu mu? Elimden kaydı birden. Aa, buradaymış. Teşekkür ederim.
Aferin April. Her egzersizi kazandın.
Anlamıyorum. En iyi hep ben olurdum.
Sence bu o taş yüzünden mi?
Ne? O taş mı?
Belki o April'a iyi gelmemiştir. Onun yerine bize kötü gelmiştir. Bu hiç aklına geldi mi?
Ah hadi ama buna inanıyor olamazsın. O sadece bir taş. April bizden daha iyiydi. Hepsi bu. Ha? <laughs> Evet.
Hey!
<laughs> Evet.
Ha?
<laughs> Taş öyle çalışmıyor, ha?
Tebrikler April. Mondejitsu seviye 88'e ulaştın.
En iyi kim? En iyi, en iyi, en iyi. Herkesten daha iyi. Onun adı April. April. O şampiyon. Herkes alkışlasın, evet.
Bir şey de en iyi değil. Zafer şarkılarında.
Biliyorum. Üzücü değil mi?
Kafiye bile yoktu.
Nerede o? Onu nereye koydum? O kutunun içindeydi. Hayır. Sorun değil. Onsuz iyi olacağıma eminim. Hey! Git! Hayır, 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 hayır! Onu kemirme! Kış! Aa! Aa!
Ha? Ah!
Basit bir egzersiz. Islanmadan nehri geçin.
Ha? Ah! Oh! Ah!
Ha!
Alıştırmayı Pay kazandı.
Hey! Değerli taşımı sen mi aldın?
Ben mi? Hayır.
Sana inanmıyorum. Kimse o kadar iyi olamaz.
Sen taş diyorsun. Ben yetenek ve beceri diyorum.
Bir kuşun üstüne düştün.
Onu bilerek yaptım.
Oo, bu ne cüret?
Kaybedince kötüleşiyorsun.
Hadi çocuklar yapmayın. Anlamsız bir taş yüzünden kavga etmeyin.
Kesinlikle. Teşekkür ederim Ziya.
Hı.
Ah. <laughs> Nerede o? <laughs> Sen. O sendin.
Ben mi? Ben ne yaptım?
<laughs> Biliyorsun.
<laughs> Hayır, bilmiyorum.
Aa, bence biliyorsun. Heh, au!
Bugünkü alıştırma çok zorlu. Samandaki iğneyi bulacaksınız.
Bakalım bu işe yarayacak mı? Ah!
Ah!
Ha? <laughs>
Taşı sen aldın.
Taşı sen aldın.
Ne taşı?
İnkar etme. İğneyi bu kadar kolay bulamazdın, değil mi?
Eğer arkan mıknatıslı değilse.
Ya da sadece sizden daha iyiyim. Ki kabul edelim, bu arka mıknatıslarından çok daha muhtemel. <laughs>
Aa, biliyordum.
Hey, sen burada ne arıyorsun?
Sen burada ne arıyorsun?
Önce ben sordum. O taş.
Hani bunu sadece taş olduğunu söylemiştin?
Evet, hile yapıyordun.
Aa, bu hile yapmak değil.
Öyleyse onu neden istiyorsun?
Çünkü bana iyi geliyor.
Aha!
Aha ne? Buna inanmadığını söylemiştin.
Hey, taş, onu geri ver.
Oo, siz ikiniz inanılmazsınız. Bu benim.
Ama devamlı senin kazanman haksızlık.
Kendine bir tane al.
Evet, kendine bir tane al Ziya, onu ben istiyorum.
Ha, tamam, hadi onu paylaşalım.
Olmaz.
Sen çok bencilsin.
Senden iyiyim diye böyle diyorsun.
Çünkü taş senin yanında.
Ona inanmadığını söylememiş miydin?
Tamam, tamam, dinleyin. Hadi ustalarla konuşalım. Onlar karar verebilir.
Peki.
Peki, olacak iş değil, saçmalık bu.
Bu değerli bir taş değil. Ponza taşı bu. Kuş postasıyla bekliyorum.
Ne taşı?
Ayağındaki çürümüş deriyi kazırsın bununla. Bakın.
Ama bu imkansız. Taş bize iyi geldi.
Evet, taş kimdeyse o kazandı.
Aa, taşın güçleri olduğuna mı inandınız? Yani kendinize inandınız. Asıl kazanma sebebiniz bu.
Taş bir şeyi değiştirmez. Üstünde bir kertenkele oturmuyorsa.
Ha?
April, bu şimdi geldi. Galiba seninkiyle benimki karışmış.
Ha?
Hey, ne yapıyorsun? O gerçek taş.
Kendine inandığında bir taşa kimin ihtiyacı var ki? Ve arkadaşlarınıza.
Taşı sonra kesinlikle arayacağım.
Evet, ben de.